Hangi açılıyor?
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Açık güneşli bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin 4 Eylül 2021 Cumartesi gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra da etrafınızdaki sevdiğiniz insanlarla kanalımızı önermek, videoyu izledikten sonra da bölümlerin altına yorum yazmak, daha sonrasında da inşallah Teala eşle, dostla bu videoları paylaşırsanız bendenizi çok fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Ne demişler? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birlik olursak o zaman hedeflerimize daha kolaylıkla ulaşabiliriz. Muharrem ayında sonlarına hızla yaklaşıyoruz. 27 Muharrem 1443. Allah nasip ederse önümüzdeki inşallah 7'yi 8'e bağlayan gece 8 Eylül Çarşamba günü inşallah Safer ayı başlıyor. Şimdiden hayırlı mübarek olsun. Önce Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine 0212 519 53 89. Kollu darbeli, pres geniş tabanlı KM 650. Kanmak Makine, bir dünya markası. 10 yıl yedek parça temini, %100 yerli üretim. Şimdi siparişi ver, bir iş gününde adrese teslim, %5 havale indirimi. www.kanmak.com.tr. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Bugün iç stüdyodan sizlere sesleniyoruz inşallah. Hani lambamızı da yaktık ama daha günün son saatleri, yani akşamüstü, ilkindi ile akşam arasındaki bir saat. Dışarıda yine güzel bir hava var. Fakat biz bugün mecburiyetten dolayı iç stüdyomuzda inşallah çekimimizi yapmak zorunda kaldık. İnşallah belki bundan sonraki süreçte stüdyomuzdan inşallah sizlere sesleniriz. Safer ayından bahsetmeye devam ediyoruz inşallah. Çok önemli bir ay Safer ayı. Safer ayının da faziletinden, bereketinden en güzel şekilde yararlanan kullardan olabilmeyi Yüce Rabbim nasip eylesin. Safer ayı girdiği zaman okunacak bir dua var. Öncelikle bu güzel duayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ferriçne biduhuli safer vahtim lena bi hayri ve zafer. Safer ayı girdiği ilk gece, önümüzdeki 7 Eylül Salı akşamını 8 Eylül gününe bağlayan gece Allah nasip ederse Sefer ayının ilk gecesi olacak inşallah. Bu gecede yapılacak şifa hazinelerimiz olan zikir ve namazlar şu şekilde inşallah. İlk gece yani akşam ezanı okunduktan sonra kılacağımız akşam namazıyla yatsı namazı arasındaki o saat diliminde inşallah Teala şu zikirler okunursa Allahü Teala o yıl inecek olan bütün belalardan muhafaza eder. 100 kere Bismillahirrahmanirrahim, 100 kere Ya Haligu, 100 kere Subbuhu Kuddusu, 100 kere La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. En son 27 kez de Kadir suresini okuyarak inşallah dualarımızı edebiliriz. Bundan sonraki süreç yani bereketli saatler girdikten sonra 7 Eylül Salı akşamını 8 Eylül'e bağlayan geceden bahsediyoruz inşallah. İlk önce biraz evvel akşam namazından sonraki akşamla yatsı namazı arasında okunacak zikirlerden bahsettik inşallah. Şimdi de yatsı namazının son sünnetinden sonra yani vitir namazını kılmadan önceki zaman diliminden bahsediyorum. 4 rekat namaz kılınır. Namazımız da şu şekilde olacak inşallah. Birinci rekatta bir Fatiha, 11 Kafirun suresini okuyoruz. İkinci rekatta yine bir Fatiha, ondan sonra da 11 defa İhlas-ı Şerif'i okuyacağız inşallah. Üçüncü rekatta da Fatiha'dan sonra 11 defa Felak suresi okunur. Dördüncü rekatta da Fatiha'dan sonra Nas suresi 11 defa okunur. Daha sonra selam verilir ve 70 kere Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim duası okunur inşallah. Onun neharında da 70 kere İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn okunur ve ondan sonra vitir namazına geçilir. 3 rekat vitir namazı kılındıktan sonra da inşallah bu geceye münhasıl yaptığımız zikir ve ibadetlerden getirdiği sevabın hürmetine de inşallah her şeyi yoktan var eden Yüce Allah'tan ne istiyorsanız isteyin. İstemek bizden, vermek de zenginler zengini olan Allah'tan. Bazılarımız bu raddelerde bir şey konuşurken böyle üst yukarıları gösteriyorlar. Haşa ve kella, sanki Allah yukarıdaymış, mekan biçiyor, Allah yukarıda diyor. Bazıları dille de söyleyip günaha giriyor, bazıları da şeklen. Allah yukarıda, haşa ve kella. Allah zaman ve mekandan münezzehtir. Bunu bilelim, kulaklarımıza küpe yapalım. Bakın, birincisi bu. Çok büyük yanlış var toplum içinde. Allah yukarıda diyorlar, haşa ve kella, zaman ve mekan dışındaki Allah mekan biçiyor, günaha giriyor. İkincisi de çok çok kullanıyor artık insanlar. Yarattı diyor yani. İnsan yaratabilir mi ya? İnsan aciz, tuvaletine hakim olamıyorsun. Göz kırpmana hakim olamıyorsun. Hadi bakalım biraz sabit gözlerini kırpmadan dur bakalım. Açık. Ondan sonra ne oluyor?
O sıvıyı vermeyen göz kirpikleri vermediği için bu sefer göz kuruluğu ve körlüğe giden bir süreç başlar. Dayanamazsın. Neyden bahsediyorsunuz? Hiç yaratıcıyla yoktan var edenle yaratılan aynı olabilir mi arkadaşlar? Yaratmak fiili Allah'a münhasıl bir fiil, sıfat. Kula nasıl bahşedersiniz bunu? Bu şekilde çokça duyuyoruz. Geçen bölümde söyledim ama ondan sonraki süreçte izlediğimiz televizyon programlarında vesaire o kadar onlarca denk geldim ki artık herkes zivanadan çıkmış yani. Çok ünlü bir spor yorumcusu yoktan var ediyor diyor ya. Haşa ve kella. Onda yaratma şeyi var diyor yani. Bu şekilde olabilir mi arkadaşlar? Aciz bir kul nasıl yaratabilir? Nasıl aciz bir kula yaratabilir sıfatını kullanabilirsiniz? Nasıl? Hadi bakalım yoktan var et bakalım. Görelim. Neyi yoktan var ediyorsun? Allah'ın yarattığı şeylerden kullanıyorsun. Toprak ekiyorsun, biçiyorsun. Toprağı yaratan kim? Allah. Ev yapıyorsun. Neyle yapıyorsun? Demirden yapıyorsun. Demiri yaratan kim? Allah. Her türlü şey, yani kitap yapıyorsun, ağaçtan oluyor. Ağacı yaratan kim? Allah. Kısa ve öz inşallah mesajımız yerini bulsun diyerekten bu konuyu burada kapatmak istiyorum inşallah. Vakit hızla akıyor. Safer ayının ilk gecesinde yine o gece teheccüd namazının dışında 4 rekat kılınacak bir namaz daha var. Kıyama durulur. Niyeti de selamete ermek için niyet edilir. Ve şu şekilde 4 rekat kılınması icap eder. Nedir onlar? Hemen dilerseniz size aktarmak istiyorum. Birinci rekatta Fatiha'dan sonra 17 defa Kevser suresini okuyoruz. İkinci rekatta Fatiha'dan sonra 5 defa İhlas suresi okuyoruz. Üçüncü rekatta Fatiha'dan sonra bir Felak, dördüncü rekatta da yine Fatiha'dan sonra bir defa Nas suresi okunur. Namaz bitiminde de 7 defa istiğfar, 11 defa salat-ı münciye okunduktan sonra selam ayetleri ile Sefer ayı duası okunmalıdır. Duayı şöyle hatırlatmak babında bir okumak istiyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin. Salaten tuncina biha min cemi'il ehvali vel afat diye devam eden bir güzel dua inşallah. Bunu da dediğimiz gibi bu 4 rekatlık namazı kıldıktan sonra Allah nasip ederse en son dilimde Salat-ı Münciye duasını okuyalım inşallah. Çok önemli bir gece, belaların yağdığı bir aydan bahsediyoruz. Bize isabet etmesin Allah muhafaza. Korunmak içindir bu zikirler, bu namazlar, bu dualar inşallah. Bütün hepsini yerine getirdikten sonra Allah'tan niyaz edelim. Yüce Rabbimize yalvaralım. Allah'ım safer ayında inmesi muhtemel belalardan bizleri muhafaza eyle diye dua edelim inşallah. Safer ayının ilk çarşamba gününde kılınacak bir namaz var. Bunu da aktaralım. Ondan sonraki süreçte hancının bohçasına geçeriz inşallah. Önümüzdeki 8 Eylül çarşamba günü, yani 1 Safer 1443 günü iki rekatlık bir namaz kılınır. Birinci ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra 11 defa İhlas-ı Şerif okunur. Namaz bitiminde de inşallah biraz önce aktardığımız istiğfar ve dualar tekrarlanır. Geçen bölümde söylemiştik, Safer ayında sadaka vermek çok önemli. Sadakalarımızı unutmayalım. İnşallah bir de tabii önümüzdeki süreçte Safer ayının son çarşambasında bahsettiğimiz, size aktardığımız dua ve zikirler aynen o günde tekrarlanır. Unutmayalım inşallah. Tabii son bitiminde okunacak bir dua var. O gün geldiğinde sizlere inşallah aktarırız. Şimdi hancının bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Önce bize destek olan firmamızın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi. 0216 425 0686. Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi. 0216 425 0686. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Geçtiğimiz bölümde paylaştığımız hikayemizi yarım bırakmıştık. Bugün inşallah Kör Yolcu ile Altın Dolusu Kese'nin ikinci bölümüyle inşallah karşınızda olacağım. Önümüzdeki hafta Allah nasip Herhalde 3. bölümde bitirmiş oluruz. Güzel bir hikaye. Umarım herkes ibret alır. En son geçtiğimiz bölüm bir atlı gelmişti ve kuyunun başında su içerken o esnada cebindeki altın dolu keseyi düşürmüştü. Ama farkına varmadan atına atlayıp oradan hızla uzaklaşmıştı. Burada 3 nokta koymuştuk. Dilerseniz buradan ikinci bölüme devam edelim. Çok geçmeden kuyunun başına bir çocuk gelir. Eğilir, su içerken altın dolu kese gözüne ilişiverir. Hemencecik altın kesesini alıp cebine indirdikten sonra o da hızla yola koyulur. Hz. Musa aleyhisselam içine altın kesesinin de karıştığı bu hikayenin nasıl biteceğini merak ediyordu. Derken az sonra uzaklardan bir kör görünür. Elindeki değnekle önüne çıkacak olan taşları ve oyuk yerleri yoklaya yoklaya ağır adımlarla kuyuya doğru geliyordu. Kuyunun yanına varır varmaz değneğini ve omzundaki heybesini yere koyar, sonra hararetten yanan ciğerlerini serinletmek için kuyudan su içmek için yere çömelir. Tam bu sırada uzaklardan bir atlı görünür. Tozu dumana katarak kuyuya doğru yaklaşmaktaydı. Göz açıp kapayana kadar kuyunun başına gelir. Musa aleyhisselam adamı yakından görünce iyice tanır. Adam az önce kuyuya uğrayıp su içen ve bu arada altın dolu kesesini düşüren atlıydı. Yolda giderken kesesini yitirdiğini fark etmiş ve biraz düşündükten sonra onu başında eğilip su içerken kuyunun kenarına düşürdüğüne karar verir. Burada hikayemize 3 nokta koyalım. Güzel bir hikaye açıkçası aktarırken çok büyük bir keyif ve zevk alarak anlatıyorum. Burada Yüce Allah'ın müthiş bir ibretlik adaletini görüyoruz. Bunları izledikçe kenara notlarımızı alalım. Şu hikayeden şu hisseyi aldım. Şöyle olmak lazım, böyle olmak lazım, doğru olmak lazım. Unutmayın, her şeyden zevk almak istiyorsanız mutlaka Allah'ın adaletinden yararlanmak için doğru, iyi, güzel, rikkatli kalp nasıl olur? O da kalpler ancak Allah'ı anmakla, Allah'ı zikretmekle mütmain olur. Yani huzura erer. Güzel bir hayat istiyorsanız mutlaka ibadetlerimizi ve zikirlerimizi yapalım. Yoksa şu koca karı kılığına bürünmüş bunak ihtiyar suretindeki dünyadan huzur, saadet beklemeyin. Burası sıkıntı yurdu. Hani bazıları diyor hep sıkıntı, hep sıkıntı. Burası tamamen %100 huzurlu yaşayan bir belde değil ki. Allah zaten Açık açık Kur'an'da bildiriyor. Esas huzurlu, güzel yaşayacağımız yer, keyif olarak yaşayacağımız yer ahiret yurdu. Yani cennet nimetlerinin olduğu yer. Sıkıntı yok, tuvalet yok, üzüntü yok, gam yok, keder yok. Ne istersen olacak. Ne istersen. Bütün bunlara kavuşmak için de ancak şu dünya yurdunda bunları kazanabiliriz veya kaybedebiliriz. Yapalım, kazanalım inşallah. Peki, hancının bohçasını burada kapatıyoruz.
Hancının bohçasından.
Hemen dilerseniz sarışın mavi gözlü, bu işin tozunu alarak yetişen, geleceğin Allah nasip ederse büyük programcılarından Enes Malik'in köşesine bir geçiş yapalım.
Sevgili Hancı dostları merhabalar. Ben Enes Malik Dikmen. Size yine güzel bir hadisi şerif paylaşacağım. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki ben herkese iyilik etmek için insanların huzura kavuşması için gönderildim.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Sizleri eşi ve benzeri olmayan Allah'a emanet ediyorum.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Toto Han kapısı kapanıyor.